İki yol ve bir seçim. Bir zamanlar büyük bir dağın eteklerinde yaşayan genç bir adam vardı. Adı Emir'di. Hayattaki en büyük hayali zirveye çıkıp dünyayı en yüksek noktadan görmekti. Ancak dağın zirvesine ulaşmak için iki farklı yol vardı. İlk yol kısa ama tehlikeliydi. Dik kayalıklar, kaygan yollar ve aniden değişen hava şartları vardı. Bu yolu seçenler hızla zirveye çıkabiliyordu ama çoğu yarı yolda pes ediyordu. İkinci yol uzun ve zorluydu. Ancak burada küçük sığınaklar, temiz su kaynakları ve yardım eden yolcular vardı. Zirveye varmak zaman alıyordu ama bu yolda yürüyenler daha güçlü ve daha bilge oluyordu. Emir ilk başta kısa yolu denemeye karar verdi. Hızlıca ilerledi ama bir süre sonra yorgun düştü. Kayalıklar kaygandı, nefesi daraldı ve sonunda geri dönmek zorunda kaldı. Hayal kırıklığı içinde ikinci yolu denemeye karar verdi. Bu defa yavaş ilerliyordu ama her adımında yeni şeyler öğreniyordu. Yaşlı bir bilge ona sabrın önemini anlattı. Bir çiftçi ona toprağın nasıl besleyici olduğunu gösterdi. Bir müzisyen yolda şarkı söylemenin insanın ruhunu nasıl güçlü tuttuğunu öğretti. Günler sonra nihayet zirveye ulaştı ve orada diğer yoldan çıkan hiç kimsenin olmadığını fark etti. Asıl önemli olanın zirveye varmak değil, oraya nasıl ulaştığın olduğunu anladı. O günden sonra Emir sadece kendi hedeflerine ulaşmakla kalmadı, başkalarına da doğru yolu seçmeleri için rehber oldu. Ders, hayatta kolay yollar cazip gelebilir ama gerçek başarı ve bilgelik sabırla kazanılır. Zorluklardan korkma, çünkü seni güçlendiren yolda öğrendiklerindir. Zirveye ulaşmak kadar yolculuğun kendisini de sevmeyi öğrenmelisin.